Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra 17 Temmuz 1921 Yunan işgaline uğramıştı Kütahya. 30 Ağustos 1922 tarihinde kazanılan Başkumandan Meydan Muharebesi ile Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı il oldu. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" emrini verdiği yerdi Kütahya.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.